Sevi hep seveceğim. <laughs> Hayır ya. Biri doşlasın şu oyunu. Aa, hep kötü oynadığımda bahanem var arkadaşlar. O yüzden üç tane challenger kastım. üç tane. Hep bahanem var ama yani. Galiba ben yayındayken masa altında bir tane Koreli çocuk var böyle. Challenger'e kasıyor sürekli çarları. Ben de böyle el kol hareketi yapıyorum plays yapınca falan. Abi yapıcısı kaldıramıyorsan git sen de ya. Değil mi kanka? Birisi bana ya gibi oynadığı zaman kaldırmam lazım bunu. Benim salaklığım. Kusura bakma. Allah böyle beyin dağıtıyor, anladın mı? İşte yetmiş I Q, altmış I Q, otuz I Q, elli I Q, yüz I Q falan böyle. Buna böyle geliyor yirmi I Q, onu bile doşluyor bu, anladın mı? Hani tek beyinsiz böyle. Sakin ol ortak, sakin ol. Bir an gaza geldik, herife bam gibi girdik ya. M R girmiş bu? Oy, M R girmiş ki. Lazım da chat, bu ne ya? Çünkü nasıl oynuyor burada böyle? Dibine girince az vuruyor oğlum Graves. Metin Graves tek atıyor. Bizimki az vuruyor chat. Adam üstüne E ile deşlememek lazımmış chat. Flash at, flash at. Abi nasıl yetişebiliyor bana ya chat? Bu ne oğlum ya? Tiplere bak, hepsi topa koşuyor. Orada X G S'den gank bekliyorum ben, malım ya. Harbi malım ben chat. Orada X G S'den gank bekleyen apophis yapmışlar. Ama o herkes flash atıyor ya. Şuna bak, şuna bak. Ordu G S gank'i attı. Sağ ol Ordu G S gank için. Ben niye topta iki ve bir atıyorum sürekli maç başından beri peki? Hadi bakalım. Neden? Ben çağırdım ama biliyor musunuz dive için chat? Ama o kayucu. Kayu. Ecaz gelmiş Berkay, eyvallah keke. Yan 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 yan. Kaç şimdi. Eee, adam geldi, yaktık ya adam chat. Ritüelini açar. Zınk. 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 Dedim chat. Çatı alacağım diye böyle abandım chat. Çatıya gidiyoruz hızlıca. Yaptım scuttle. Gel buraya scuttle.
Hop. Hop. Ordu X ordudan alsak mı acaba şeyi? Blue'yu. Almayalım. Ordu X, X orduna almayalım. <clears throat> Gel lan. Gariban. Aatrox güçlü demiş birisi. Bunu Aatrox saldırmış. Warwick bir git ya. Koklama beni Warwick, yeter ya. Sal beni çocuk. Kesebilir miyim sizce Warwick'i ya? Çok tank ya ama. Evet, daha base atalım chat. Hem bitti. Güzel. Uuu, Aatrox nerede? Kule altı bekliyor beni çocuk. Çocuğu ya gibi kesiyoruz chat. Ne güzel açar lan burayı topta. Cigar niye oynuyor belli ya. Baksanıza lane push'una chat. Bak. Bir saniye lane ittim. Bir saniye. Dakika on bir yüz altı farm yaptım. Kartuş oynuyor sanki farm bak. Bir de öyle de iki kere öldüm yani, farm kaçtı bir sürü. Adam bir tane farm alsın diye nasıl baskılıyorum adama. Tam yükmüyorum karşı. Neyse base tam chat. Geliyorum bu oyun e, gireyim dedim takıma bak diyor. Moraller bozuk Warwick'in. Sen Blue al gank at kanka. Sen Blue al gank at. Aynen kesinlikle. Bana Blue at gank atıyorlar. İnanılmaz T-top tryhard oynuyorum ya. Harbi diyorum yani.
üç top. <laughs> üç top yapıyorlar ya, çok iyi ya. Aynen üç top devam kekeler. O bu üç top yapın. Çok değil mi? Bana ne ping atıyorsunuz oğlum? <laughs> Adam uçtu Rıza Baba. Aa, çok iyi ya. Aa, çok iyi. Adam uçtu usta. Ya. Uçuyorum Rıza Baba. Adam kanatlandı gitti. Öyle blue alıp gank atarsan kardeş adamı çizerler, dikkat et. Adamı çizerler, öyle bir şey yok. Warwick derlenmiş, herkes kesiyor. İşkil almış. Güzel çar ya Warwick, oynarsanız harbi taşıyor. Çocuk da kötü oynamıyor ama yani çok faydalı, bana gank atamaz. Öyle bir şey yok. Bok çuvalı gibi ölüyorlar çocuk. Bok çuvalı gibi chat. Hoppa, kucağa doğru şöyle orta ve gol. X'te atayım. Tit olsun. Her kill'de X'te chat. Beni görmüyor, beni görmüyor. Güzel. Güzel. Ben burada yargı dağıtıyorum. Sıkıntı yok. Base atak tem alak bence. Ama o on beş tane skill böyle iş olmaz ki ya. Oğlum yürüyemiyorum ki, bir salın lan. Ben de crit çıkmıyor ya. Bir ebedi almıyor, tek atalım chat. Hop tek hop tek hop tek. Zınk diye koydum beynine chat. Kafamızı ulti atıyorsa. Hop hoppa üçte üç. Hop.
dörtte dörtte hadi. dörtte dörtte. dörtte dörtte penta olsun ya. dörtte dörtte de penta olsun ya. <laughs> Hito. Retro. Bitir. Bitir. Senin gelmişine. Oo, gelmişler de zikrine göre. Gelmişler de zikrine göre chat. Hop şöyle bir. Allah, o dumana gitti adam. Adam dumana gitti chat. Hop haydi bakalım. <laughs> Nasıl seviyorlar ya. Herkes anaların bacıların meze ediyor oğlum ya. Bayılıyorum ya. Ne eğlenceli League of Legends ya. Lig atlamaya hiç gerek yok. Ben böylelerde takılacağım bundan sonra. Anlara meze X ordu X G S. Güzel güzel. Kim seviyordu? Op report. Op report. Op report. Ee, küfür edenleri repleyin. Elinize sağlık.